Herkese selam, ben Yağmur. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber üniversite gitmeden önce şunları bilmelisin demek istediğim on bir tane başlık var ve bunları size sunacağım. Şöyle göstereyim. Biraz büyük yazdım ama neyse. O zaman videoya geçelim. Birinci pankartımız. Derslerde Gano önemlidir. Bunu neden söylüyorum? Siz oraya üniversiteye okumaya gidiyorsunuz ve hani kariyerinizde de bir müddet sonra o okuduğunuz bilgileri birikimin sonucunda yapmaya başlayacaksınız. Tamam, tecrübe edinmediniz daha çalışmak ile ilgili ama bu bilgiyle tecrübe edilir aslında bazı şeyler. Ve bazıları diyecek işte Gano önemli değildir. Önemli olan gezmektir, tozmaktır. Hani gezeceksiniz, tozacaksınız ama hani Gano'da çok da aman diyenler olacak. Bunlara aldırış etmeyin. Böyle diyenler zaten Gano'ları yüksek oluyor. Bunlara aldırış etmeyin siz yine de. Tamam, gezin tozun bir şey demiyorum ama siz yine de bölümünüze de ağırlık verin ki en azından böyle üçün altına düşürmemeye çalışın. Size nacizane tavsiyem, kimse dediklerini umursamayın. İkincisi, derslere mutlaka katıl, devamsızlığı az yap. Bazı üniversitede şöyleymiş. Devamsızlığı istediğiniz kadar yapabiliyor musunuz? Hani derslere katılmak zorunda değilmiş. Ama bizim üniversitemizde bu böyle değil. Belli bir devamsızlık hakkımız var. O devamsızlık haklarıyla beraber aslında derslere katılıyoruz. Hani o devamsızlık geçtikten sonra mecburen hocayla görüşüyorsunuz. Ya sildirmeye çalışıyorsunuz. Eğer hoca silmezse o dersten mecburen kalıyorsunuz ki en kötüsü o aslında. Hani boş boşuna yakmayın kendinizi. Ya bir de ileride belli olmaz, hastalanırsınız, rahatsız olursunuz veya bir kargonuz gelir. Tamam, hocaların bazıları çok anlayışlı bu konuda ama bazıları da anlayışlı değil maalesef. Yani siz yine de devamsızlığını çok harcamayın. Ne olur ne olmaz, lazım olur. Ya da aile evine gitmek zorunda kalırsa, Allah korusun cenaze olur, hastalık olur, başka bir şey olur. Eve gitmek zorunda kalırsanız devamsızlığı en azından öyle kullanırsınız. Yani siz yine de e, devamsızlığını boş boşuna harcamayın. Derslere katıl dememin sebebi şu. Hocalar mecburen katılan öğrenciler sayesinde aslında dersi ilerletiyor. Ve o öğrencilerin aslında düşünce tarzlarıyla beraber konuyu değiştirebiliyor. Onun için ne kadar aslında katılsan, hani boş katılın da demiyorum. Çok boş konuşanlar da vardı. Hani boş katılmayın, dolu dolu katılın. Önceden böyle bir hazırlık yapın gelin. Sizin için daha faydalı olacaktır. Daha iyi olacaktır, emin olun. Ve akademik olarak da iyi olacaktır. Üçüncü pankartımız, ilk başlarda arkadaş çevresi grup haline girme. Bu böyle. Yani şöyle, karmaya çok engelli olmak istemiyorum ama siz yine de çok gruplar halinde takılmaya başlamayın ilk başlarda. Zaten o ne olursa gruplar yüzünden oluyor. O gruplar zaten maksimum bir ay sonra dağılmış oluyor. Bu tam sınav haftalarında. Herkes birbirini öğrenmiş oluyor. Ya da şöyle diyeyim size. Belki o grup içerisinde hiç böyle konuşmayacağınız tarzda insanlar da olacaktır ister istemez. Hani böyle kendi çevrenizde olsa asla yüzüne bile bakmayacağınız insanlar olacaktır. Hani boş kalmayayım, arkadaşsız olmayayım, çevrem olsun diye o arkadaşların içerisine katılıyorsanız vay sizin halinize. Çünkü ne olacaksa o gruplar yüzünden olacak. Özellikle biri sevgili yaptı mı o grubun içerisinde hayırlı uğurlu olsun. O grup tamamen dağılıyor çünkü. Yani Böyle toplu olmanıza gerek yok. Zaten o gruptaki arkadaşlarınız bir müddet sonra konuşmayacaksınız. Konuşsanız bile böyle merhaba merhaba olacaksınız ister istemez. Size de çok gruplar haline girmeyin. Hani gruplar haline giriyorsanız da eğer böyle stabil olun, sakin ve böyle e, geleceğinize, geçmişinize kimseye anlatmayın. Zaten kimse de umursamıyor bu arada geleceğinizi, geçmişinizi. Büyük sırlarınızı vermeyin. Pişman olursunuz. İleride kavga edersiniz. Daha tanımıyorsunuz sonuçta. O kişinin nasıl biri olduğunu da bilmiyorsunuz. Demek istediğim şu, siz çok da böyle gruplar halinde takılmaya takılıyorsanız da böyle sakin olun. Sıradan olmaya çalışın yani. Dördüncü pankartımız arkadaş çevrene hemen güvenme. Daha üçüncü pankartta dediğim gibi maalesef bu böyle. Hemen her şeyinizi oturup da konuşma. Zaten ilk K Y K günlüklerinde eğer birkaç kişiyle böyle oda arkadaşlarınızla falan böyle samimi oluyorsunuz, isterseniz her şeyinizi anlatıyorsunuz. Anlatmayın arkadaşlar, gerek yok. Kimseye böyle e, her şeyinizin detayını bilmesine gerek yok. Kimseye böyle zayıf noktanızı göstermeye çalışmayın. Sonra o zayıf noktasından gelip çok güzel bir şekilde ezebiliyor. Hani benim böyle bir şey başıma gelmedi ama başına gelen arkadaşlarım var. Pişmanlar hepsi de. Hani gerek yok yani iki üç kuruşluk işte insanlara anlatmaya gerçekten gerek yok. Yani muzdarip olursunuz. Benden size tavsiye. Beşincisi, hemen sevgili yapmayın. Arkadaşlar hemen sevgili yapmayın. Tamam, sevebilirsin, aşık olursun. İlk görüşte aşkı yaşayabilirsin. Ya da grup içerisindesin mesela. İlk görüşte gerçekten ölüyorsundur, bitiyorsun ama yapmayın yani. Çünkü herkes ilk başta böyle. Zaten iki üç e, konuşmayla böyle aşık olduğunu falan zaten çok insanlar var. Hani gerek yok böyle toplara girmeye. Yani siz oraya sevgiliden daha ziyade okumaya gittiğiniz için gerçekten yok. Tamam, aşk her şeyi kurtarmaz. Fatih Terim'e bağlayacağım ama aşk her şeyi kurtarmaz ve ilk başta zaten şıp sevdim de olmayın. Tamam. Şimdi hiç Yağmur işte arkadaşlarından yok mu dağılmaya falan? Var ama şöyle, iki tarafın aslında kendine arkadaş grubu olmadığı için hepsini hep beraber her şeyi, yani bir yeri geziyorlar ikisi beraber, bir şey yapıyorlar ikisi beraber oldukları için sürekli ayrıldıklarında gerçekten çok aslında depresyon aşamasını kendisini ayarladığı için o iki vatandaş Yani çok sıkıntı oluyor ileride. Onun için demek istediğim şu, ilk başta gerçekten bir çevre edinin. Eğer severseniz zaten o sizi bulur. Yani bir şekilde ben de öyle inanıyorum. Yani eğer bir şey olacaksa bile ileride olsun. Şu an ilk başta zaten bulmaya çalışmayın. Ve şey oluyor bunlarda böyle, işte seni bırakmayacağım, şöyle olacağız, böyle olacağız. Sana böyle şıp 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 mıç mıç mıç. Hiç gerek yok yani gerçekten bu toplara girmeye. Ve şöyle diyeyim size, hani ilk seni bırakmayacağım, daha yeni dedim ya işte ilk seni bırakmayacağım, şöyle yapmayacağım, böyle yapmayacağım diyenler ilk bırakanlar oluyor. Kesinlikle inanmayın. Yani kesinlikle inanmayın arkadaşlar.
Ağla, içinden ağla.
Altıncı pankartımız, hocalarla aranızı iyi tutun. Şunun için diyorum. Sonuçta bu hocalarda bir hani e, not belirleme gibi bir olay var. Bir bakıyorsunuz mesela dörder puanlık e, şıklı soruda seksen üç <laughs> alabiliyorsunuz. Ya seksen üç almış şaka gibi. Dörder puanlık e, soru cevap şıklı falan işte neyse. Hani böyle hiç klasik yok. Dol, boşluk doldurma da yok. Yani sadece şıklı. Ve ben seksen üç aldım arkadaşlar. <laughs> Allah'ım yarabbim, matematiğe bak. Yani demek istediğim şu, hocalarla da iyi tutun derken aslında e, sonuçta sizin performansınızı ya da sizin hareketlerinizi maalesef yapmış olduğunuz vizelerde, finallerde de etkileyeceği için, yani hoca bana gıcık işte böyle şöyle, kimse işte mazeret dinlemiyor. Hoca dört sene bıraktım, gerçekten bırakan hocalar var. Onun için hocalarla aranızı iyi tutun. Hani sevmiyorsanız bile sessiz olun yani, hiç yapacak bir şey yok. İngilizce çalışın, ona göre program yapın. Neden İngilizce çalışmanızı öneriyorum? Şöyle, İngilizce zaten dünya dili maalesef. Maalesef Türkçe değil de İngilizce. Ve benim aslında bölümüm moleküler biyoloji ve genetik olduğu için aslında bütün çeviriler, makalelerin hepsi İngilizce. Ve e, bunu Türkçe'ye çevirirken bazı kelimeler falan kayabiliyor ya da anlaşılmayabiliyor. Eğer akademik konuda ilerleyeceğim diyorsanız İngilizce öğrenmeniz şart. Yani illa akademik olarak da değil. Erasmus'a çıkarsın, İngilizce orada lazım olacak zaten. Ya da bir turist karşınıza çıkar, mecburen yön sormak zorunda kalır, orada karşınıza çıkar. Ya da mesela böyle İngilizce sohbetleri falan seviyorsan internet üzerinden veya yurt dışına arkadaşım olsun diyorsanız hani mecburen İngilizce konuşmanız lazım ki sizin için daha iyi olur. Aslında İngilizce kullanırsanız veya konuşmaya çalışırsanız, öğrenirseniz aslında akademik olarak da size iki üç adım ileri götüreceğine emin olabilirsiniz. Dokuzuncu pankartımız, hayır demeyi bil. Kullandırtma kendini. Evet. Neden böyle hayır demeyi bil? Ee, şöyle, bunu zaten burada demem de olmayacak. İster istemez hayatınıza birçok yerden kazık yiyeceksiniz. Bazısı arkadaşlarınızdan, bazısı ailenizden, bazısı finansal olarak Yani bazı sevdiğiniz kişi tarafından ve bu hayır deme kelimesini aslında onlardan yemiş olduğunuz kazıklar sayesinde öğreneceksiniz mecburen. Çünkü bir müddet sonra insan sürekli üzüle üzüle hani şey diyor böyle. Ya ben niye bu kadar çok üzülüyorum ki? Ya ben salak mıyım? Ben aptal mıyım? Ya da ben bunları niye çektim tarzında bir polemiğe giriyorsunuz kendi içerisinde ve aslında siz orada hayır demeyi öğreniyorsunuz. Yani bunu burada dememle de bir şey yaramayacağını biliyorum. Neden işe yaramayacak? Çünkü ilk başta üniversiteye gittiğinizde böyle insanların nasıl birileri olduğunu bilmeyeceksiniz. Yani bu kazığı yememişseniz eğer hayatınızın önceki bölümlerinde yememişseniz siz bunun nasıl bir duygu olduğunu bilmeyeceksiniz. İnsanlarla mesela ilk başta konuşurken iyi niyetleme, kötü niyetleme olduğunu bilemeyeceksiniz maalesef. Ve hayır demeyi de hiçbir zaman öğrenemeyeceksiniz. Benim demek istediğim şu, eğer kazık yiyorsanız bile, hani yemişseniz dahi buna şükredin. Çünkü hala yememiş olan insanlar var mesela kaç yaşına gelmiş. En azından gerçekten kendi hayatınızı kurtarsınız hayır diyerek. Çünkü bir müddet sonra bu arkadaşınızla mecburen kafelere gittiğinizde ya lavaboya gitmen gerekiyor mesela. Kartını veriyorsun ki hani sen öder misin falan diye. Ee, yani her şeyini biliyor bir müddet sonra. Telefon numaranı, ailenin cep telefonunu falan. Aslında tehlike kendi içerisinde yaşatıyorsunuz. Onun için ilk başta hayır demeyi öğrenin. Daha sonra zaten kendi kendine o hayır dedikten sonra açılan mutluluk kapıları gerçekten açılmaya başlayacak yani. Yavaştan içeri gireceksiniz.
Skin the color of bark. Close.
onuncu pankartımız ise yurtlarda fazla durma, gidin gezin. Bu şöyle aslında, siz ilk başta arkadaş çevresi edinmediğiniz için, atılgan olamadığınız için veya olduysanız hani kazık <laughs> falan yediyseniz de artık en kötüsünü düşünelim. Yani mecbur üniversiteden yurda, yurttan üniversiteye gidiyorsunuz zaten ve bir müddet sonra aslında bu bir bunalım oluşturuyor sizde. Bir depresyona yol açıyor. Yani ben neden işte böyleyim, şöyleyim tarzında. Hani bir mutsuz hissediyorsun aslında kendi kendinize. Eğer şöyle, kendinizi pek fazla sevmiyorsanız bu böyle. Eğer seviyorsanız sıkıntı yok zaten. Tek başına da gezebiliyorsun. Hiçbir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi yurtlarda pek fazla durmayın. Gezin. Yani sonra şey oluyor ya işte arkadaş çevreniz eğer olursa ikinci sınıfta işte gezeriz falan oluyor. Gezemeyebiliyorsunuz mecburen, derslerin yoğunluğu artıyor. Zaten birinci sınıflarda böyle dersler fazla ağırlıklı da değil eğer tıp veya diş hekimliği okumuyorsanız. Yani sizin için de daha iyi olacak. Gidin, gezin, tozun. Yani keyfiniz ne istiyorsa onu yapın. Çünkü siz kazandınız artık üniversite. Buna hakkınız var aslında. Hani belki iki sene sonra kazandınız, belki üç sene sonra, belki iki bin yirmiden beri ilk defa bu sene girmişsiniz üniversiteye. Buna hakkınız var aslında. Gezmeniz lazım arkadaşlar. Bunu kendinize çok görmeyin. Çok da yurtlarda durmayın dediğim gibi. Bu güzelliklerden mahrum kalmayın. on birinci pankartımız e-mailinizi değiştirin. Evet, bu da şöyle aslında. Hani on ikinci pankartta da şey var. İşte e-maili kullanmayı gerçekten bilin diye. Şöyle, siz zaten bu e-maillerinizi falan aslında, e, öğrencilerine vereceksiniz. Eğer çap yapacaksanız ya da Erasmus'a gidecekseniz, e, ya da böyle ALES'e sınavlara katılmak istiyorsanız Mevlana gibi ya da programlara da katılabilirsiniz. Siz mecburen öğrencilere e-mail bırakıyorsunuz. Ama siz CrazyBoy alt tire otuz sekiz bilmem bir şey falan yani yaparsanız gülüş durumuna düşersiniz. Yani gülüş durumuna derken aslında hani böyle resmi bir şey yapın, dursun. En azından öğrencilik hayatınız boyunca onu devam ettirirsiniz. Ya da iş yerinizde falan mecburen e-maillerle devam ettiği için artık günümüz şartlarında teknoloji ilerlediği için ya mecburen e-mailinizi hani eğer böyleyse değiştirmenizde fayda var. Sizin için iyi olur. Yani bir müddet sonra alay konusu olabiliyor. Ve e-mail kullanmayı öğrenin. Bu da şöyle belli olmaz. Mesela öğrencilerine mesela ALES programına katılmak istemişsiniz ve bunun belli bir süresi vardır aslında. Eğer siz bu belli süreyi kaçırırsanız hani e-mailinizi kontrol etmeyi, bu sizin için zarar olur. Yani iki üç ay daha beklemiş olursunuz. Bu sizin için iyi olmaz. Şimdi biz on bir pankartlı video dedik ama bir tane de bonusumuz var bizim. Bunu kesinlikle unutamam. Ee, şöyle üst sınıflarla ilgili bu. Hani birinci sınıfsınız, üst sınıflardan bilgi almak istiyorsunuz, işte hocalar nasıl falan tarzını alın. Ama çok hayatınıza da içine dahil etmeyin. Sonra bir müddet sonra şey diyorlar işte. iki dakika yüzüne güldük diye e, dost mu sanıyorsun? Pardon, şöyle demeliydim. Dost mu sanıyorsun diyebiliyorlar. Bunun videolarını çekip atabiliyorlar. Demek istediğim şu: hiç kimseye hayatınızı müdahale ettirmeyin. Sadece sorunuzu sorun ve geri çekilin. Ne olursa olsun. Üst sınıf işte çok şey biliyordur diye demeyin. Hiçbir şey bilmeyen insanlar var. Ben mesela moleküler biyoloji ve genetik okuduğum halde crossing over'ı bilmeyen üst sınıflar var arkadaşlar. Yani küçümsemiyorum aslında. Hani küçümsememek lazım böyle şeyler de. Zaten küçümsemek yani bizlere ait bir duygu olduğunu da düşünmüyorum. Ve önemli olan noktalardan bir tanesi şu ki e, akıl yaşta değil baştadır arkadaşlar. Ne olursa olsun. Videomuz bu kadar. on bir tane pankarttaki aslında konu başlıklarını cevaplamış oldum sizlerle beraber. Ee, yani eğer bunların hepsini toplarsak şuna diyebilirim. İlk başta gruplara eğer katılıyorsanız da insanlar çok fazla güvenmeyin. Sonuçta hepimiz birer faniyiz. Hepimiz yanlışa davetiye çıkarabiliriz. Yani düşman olmaya da gerek yok. Zaten ileride hani bunları hatırlatıcı aslında e, çok hani saçma sapanmış ya diyeceğinize eminim. Yani aslında bu kadar da polemiğe girmeye gerek yokmuş diyeceğinize eminim. Kimseyle polemik yaşamak zorunda değilsiniz. Ee, hakkınızı mutlaka savunun. Eğer orada bir yanlış anlaşma varsa hakkınızı gerçekten her yerde savunun. Çünkü insanlar böyle sessiz insanların düşüncelerini pek fazla umursamıyor. Eğer kırılmışsanız kırılmış olduğunuzu dile getirin. Sizin için daha iyi olur. En azından bir daha aynı şeyleri yapmak zorunda kalmazlar. Eğer yapıyorlarsa zaten aynı şeyleri, onların da hayatında başka bir yön verirsiniz. Sizin için daha iyi olur. Ee, demek istediğim bunlar üniversite ile ilgili. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Eğer K Y K ile ilgili soruları veya K Y K ile ne hazırlayabilirim konusuna değinmek istiyorsanız şurada gösterdiğim gibi üstten çıkan amblemle diğer videoma geçiş yapabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.